Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda Reşit var.
Hoş bulduk.
Hoş geldin. Arenaya girelim mi?
Tamam. Bak ben de golden.
Arenada bekliyorum seni arkadaşlar. Biraz ezik olabiliriz. Kusura bakmayın. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam edelim. <gasps> Atlayacaktım. Ha, sen burada mısın?
Atlama, atlama. Bak arkandayım.
Hani be.
Oha, burada kaç kişi var oğlum?
<gasps> Eşya attılar.
Hepsi de takım. Bunlar sen elmasları niye koymadın?
Yerden.
Ölürsen burada çok fena yakalanırsın.
Allah!
Bak adamı öldürdüler. Acımasızlar bunlar.
Warp. Hemen ben ev nasıl satın aldın?
Arsalara gir. Bas var. Şuna bas.
Hangisi?
Bekle.
Hı.
Bak ilerle. Dümdüz ilerle. Ev ara. Ev ara burada. Dümdüz ilerle. Boş arazi arayacağım. Arayacağım. Aramak zorundasın. İlerle, hayır yazma. Ev almadın ki, yolumu alacağım.
Boş arazi mi aramam lazım?
Evet.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Arayınca gelir.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi gel.
Ha bak.
Atlıyorum.
Bak dur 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 bak.
At.
Berkan var bak şurada, gördün mü? Senin Golden Apple'ın var mı?
Evet. Yok.
Gel ben de ver bir tane vereyim.
Sen de.
Gel bir tane vereyim.
At.
Bak çabuk al. Bak aşağıda 3 kişi var.
Hadi. Dur önce ölsünler.
Bekle dur. Bekle.
Şu gebersinler.
Bunlar kavga etmiyorlar ki, takımlar.
Teamler ki. Gel.
Evet team.
İn in.
Dur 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 bekle. Bekle, Golden Apple'ını niye? Şu adam almışlar.
Eşya atıyor.
Çabuk, hazır mısın?
Hadi atlıyorum. Atladım.
Vur şunlara. Takımlar takım diyor, takım diyor. Ne yapıyor Semih?
Sana vurmadım ki ben.
Bana vurdun.
Hey, adam da bana vurdu.
Öldün mü?
Evet. Arkadaşlar ilkten öldüm, kusura bakmayın. Hemen eşyalarımı almaya çalışacağım. Öldün mü? Reşit galiba çok iyi enç basmış.
Eş bas. Elma kaçıyorum. Ha.
Ne açıyor? Reşit eşyalarını alacağım. Nerede?
Kaç koş koş. Orada değil şunlar. Al kaç. Alabildin mi kalsın şuradan. Aha.
Arkadaşlar biz bunu oynayamayacağız demek ki, ben durdurup yeni oynayacağım.
Adam oldum.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar ne olur bize abone olun. Aha 18 saniye. Ne cenabetiz.
Aa evet arkadaşlar, söylemeyi unuttuk. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Tamam mı?
Tamam.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Nerede, neredesin?
Hayır.
Neredesin?
Zıpla.
Neredesin?
Şuradasın.
Hani? Sen neredesin?
Hayır şuradayım. Tam önünde. Orada. Tam chest'in önündeyim. Sen de tam.
Reşit ortaya git, ortaya.
Anam. Ben çok iyi alırım.
Arkadaşlar biraz daha pro da ben noob.
Bak zıplıyorum değil mi şu an? Hiçbir şey alamadım.
Aldım, her şeyi aldım.
Hiç. Her şey ne? Her şey.
Taş kılıç bile aldım Reşit. Neredesin?
Ben merdivenden çıkıyorum bak. Bak merdivenden çıkıyorum şu an. Bak gördün mü? Bak. Ha bak. Neredesin?
Ha dur, gördüm seni, orada dur.
Çabuk gel. Semih korkuyorum. Çabuk. Şu an altında mısın?
Neredesin? Evet.
Bak. Zıp.
Hani neredesin?
Bak zıpla. Arkandan arkandan git.
Adam vuruyor sana.
Evet. Arkandan gitsene Semih.
Geliyorum.
Semih yardım et. Semih. Semih baba. Aha. Semih öldür şunu. Öldürürsün.
Reşit vur şuna.
Ben nasıl vurayım?
Sen benim arkadaşımı mı öldürürsün ha? Beni de öldürebilirsin. Çünkü ben de bu.
<laughs>
Oha, ne ara yer buldun orospu. <laughs> Pardon arkadaşlar. <laughs> Allah'ım. Tövbe tövbe ya.
Nasıl buldu lan o kadar eşyayı?
Küfür ettiriyor.
Kesin hack.
Yayı ne ara buldun?
Kesin hack lan. Hack.
Evet, bizi yenen herkese kalıyor.
Evet.
Çünkü biz dünya prosu olarak.
Birinciyiz. Bak ne yaptım. Sinema. Sinema keyfi.
Arkadaşlar Minecraft evine abone olun. Çok iyi birisi.
Ona aboneyseniz bize de olun. Çünkü biz Trabzon'da. Ben gördüm bir kere Burak'ı. Kalabalık var diye gitmedim kaybolurum diye.
Sen anlatsana şunu ya.
Hadi bas bak 9'a.
Beni birisi fırlatıp duruyor.
Çabuk çabuk çabuk. Hayır. Ne olur. 60 saniye. 60 saniyem var.
Hangisi?
60. Tam 60.
Hangisi?
İkinci. Aha girdin.
Çocuk fırlatıp duruyor beni ya. Kafasını kıracağım. Arkadaşlar az önce küfür ettiğim için pardon.
Lütfen abone olmayı unutmayın. Küfür ettiğimiz diye.
Kaçıncı kez söyleyeceksin?
Küfür ettik ya.
<gasps> Arkadaşlar 9. dakikaya doğru bitireceğim. Canım 9. dakikada bitirmek istiyor.
Kaç dakika var? Bak kapanır şimdi. Zaten kendi kendine. Aa, ama bak 8'de kapatalım.
3. Nerede?
Sonra videoyu çekmez. Bu niye 10 dakika çekiyor ki?
Neyse.
10 saniye Pro Reşit için çok uzun bir süre.
4 saniye mi? 1, 2, 3, 4.
Şimdi kısa oldu.
O başladı.
Neredesin? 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 Ya yine mi oradasın ya? Zıpla. Ha bak öndesin. Bak zıplıyorum. Bak. Bak şurada. Şu tarafa kay. Şu tarafa kay. Bak bak. Bak.
Evet tamam.
Nereye kaçalım? Ben ortaya gideceğim. Burası güzel. Çimenlik. Hızlı kırabilirsen sen de gir.
Seni... Aa şuraya gidelim.
Hızlı kırabilirsen sen de gir. Kırabilir misin?
Arkadaşlar kapıyı kapatır mısınız?
Evet. Hadi başladı.
Aldı her şeyi.
Aha.
Reşit neredesin?
Sen neredesin? Oradan geri çık. Kendi yerine çık.
Reşit dur dur dur.
Nerede?
Arkandayım.
Nerede?
Arkanda.
Kaç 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 kaç.
Reşit ne vuruyorsun?
Ben vurmadım. Kaç kaç. Sen mi vurdun? Öldürdün beni.
Yo. Ben kimseye vurmuyorum.
Arkamdan ne çırpak adamı ne yaptım ya? Ne verdim adama ya?
Ne verdin?
Bak. Oha herkese bu gemiye gidiyor lan. Oo. Oo.
Ben şuradaki gemiye gideceğim.
Sen neredesin şu an? Hiçbir şey mi yok? O kadar fakirmişim ki.
Arkadaşlar.
Anladım. Bak şu arkanda chest var. Şu, aşağı in aşağı. Arkanda.
Hey. Ay kim?
Demek yedin demek.
Aa, chest.
Ne? Bak şurada adam var. O da fakir.
La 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 la.
Şimdi neresi?
La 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 la.
Yanlışlıkla. Arkadaş.
Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Anladım seni. Ne oluyor? <gasps> Ya çık.
Evet arkadaşlar artık YouTube'un
Arkadaşlar. Hoşça kal. Anladım. Hadi bay.